Şu an içerisinde bulduğumuz Efteni Gölü Yaban Hayatı e, Rehabilitasyon Merkezi e, iki bin on bir iki bin on iki yılından beri faaliyetini sürdürmektedir. Biz bu alanda e, doğada e, varlığını sürdüren, yararlı olarak bize gelen yaban hayvanlarını tedavi e, ve rehabilitasyonu yapıyoruz. Sağlığına kavuşan hayvanları tekrar doğaya salıyoruz. Ağırlıklı olarak ilimiz genelinde düşünürsek işte e, ayı, sincap, tilki, çakal, geyik, karaca, kuş türlerinden e, doğan, atmaca e, gibi e, kuşların burada tedavilerini yapıyoruz. Çevre illerde hizmet veriyoruz. İşte Sakarya, Zonguldak, Bolu gibi illerimizde e, onlar da rehabilitasyon merkezi olmadığı için bize yönlendirme yapabiliyorlar. Ağırlıklı olarak Bolu ilimize destek veriyoruz. E, iki bin yirmi bir yılında bir vaşak e, geldi. Tedavisini burada yaptık. Yine Karaakbaba göç hayvanı e, Yunanistan'dan gelmişti. Burada tedavisini tamamladık. Şu anda da e, tedavisi süren iki adet e, yavru karacamız e, iki bin yirmi bir yılında bahar aylarında bize yavru olarak gelmişti. Şu an tedavileri ve bakımları sürüyor. Bu yıl Nisan ve Mayıs aylarında yine doğaya bırakmayı planlıyoruz. Şu an yine bir e, doğan ve bir e, atmacamızın da tedavisi burada sürmektedir. Tabii bütün e, tedavini yaptığımız hayvanlar bakanlığın sistemine veri girişi yapıyoruz. E, iki bin yirmi bir yılında e, kırk bir farklı türde yüz kırk bir adet hayvan bu merkezimize geldi. Bunların yetmiş bir tanesinin tedavileri tamamen doğaya salındı. iki bin yirmi iki yılında da e, Ocak-Şubat ayında şu anda on iki farklı türde yirmi adet e, hayvan buraya geldi. Bundan da on tanesinin tedavileri tamamlanarak doğaya salınmıştır. Biz ilimiz genelinde e, kış günlerinde aşırı yağışlarda yaban hayvanların doğada yem bulmakta zorluk çektiği günlerde yaban hayvanları yiyecek bulmak için aşağıya inmesinler, avcılarla karşı karşıya kalmasınlar diye doğaya kış aylarında ot, yonca, saman, besiyemi, buğday e, ve pazar artı gibi e, yemler bırakmaktayız. E, Bu sene kış sezonunda iki bin yirmi bir iki bin yirmi kış sezonunda da ilimiz genelinde yüksek kesimlere e, Gölaka Kardüz bölgesi, Yedigöller bölgesi, e, Topuk Yaylası, Torkul civarlarına on beş bin sekiz yüz elli kilogram yemleme şu anda yaptık. Halen de bu faaliyetlerimiz devam etmektedir. Yok yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yaban hayvanların yavrularını doğada gördüğümüz zaman, bulduğumuz zaman bunlara kesinlikle elimizi sürüp dokunmayalım. Vatandaşlarımız tabii ilgi çektiği için hemen bunu alıp yavruyu bize getiriyorlar. E biz tabii bunun annesi gibi bakamıyoruz. Burada tabii elimizden gelen gayreti gösteriyoruz ama yaban hayvanın annesinden daha mutlu ve daha iyi bakılacağı kanaatteyiz. Vatandaşlarımızın bunu gördüğü zaman oradan hemen uzaklaşmalarını ve bunları e, annesinin gelip alacağını bilmelerini istiyoruz. Yaban hayvanların korunması yönelik tabii e, tedavi, bakım ve yemleme haricinde biz e, koruma kontrol faaliyeti yapıyoruz. dört bin dokuz yüz on beş sayılı Kara Avcılığı Kanunu kapsamında e, hem avcılığın kontrol edilmesi hem de kaçakla mücadele konusunda faaliyetler yürütüyoruz. Bunu şube müdürümüz olarak il sınırları genelinde yürütüyoruz. Bütün il sınırından sorumluyuz ve on üç adet koruma personelimizi yürütüyoruz. E, iki bin yirmi bir yılında e, ilimiz genelinde yüz sekiz kişiye yasal yollardan avlanmayan yüz sekiz kişiye idari para cezası uyguladık. iki bin yirmi iki Ocak-Şubat ayında şu ana kadar otuz üç kişiye idari para cezası uyguladık. Bu konuda da faaliyetlerimiz on iki ay boyunca devam etmektedir.